Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün sizlerle Rock işte oyunu <laughs> Broken Bonus oynayacağız. Şimdi evet, hesap silindiği için gene sıfırdan bir yerden başlayacağım bu oyuna da vallahi. <sighs> Hemen yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar e, benim hemen şurada bir yerden ya bir şey deneyeceğim bu arada arkadaşlar. İlginç ilginç şeyler de deneyeceğim. Bakın böyle böyle aşağı inmeyi falan deneyeceğim. Ama arkadaşlar benim anladığım kadarıyla e, şöyle bir şey varmış. E, galiba e, bir yeri geçtikten sonra otomatikman nerede olursan ol düşmeye, düşme animasyonunu yapıyor oyun kendiliğinden. Yani bak ben bu hizaya geldim mi oyun düşme animasyonunu veriyor. Muhtemelen öyle. Bu yüzden şey olarak aşağı inemiyorsunuz. Şimdi ben havuza atlamayı deneyeceğim. Ve muhtemelen havuza, havuzdayız şu anda. Arkadaşlar taşlar daha da fazla hasar veriyor. Şimdi bir de ta-, bir tane taşa çarpacağım. Şuradaki taşa çarpmayı deneyeyim. Yani düzgün çarpamadığım için pek de şey olmadı ama gene de bayağı iyiydik. Bayağı iyiydi. Uf. Arkadaşlar biz az önce neye çarptık da öyle hasar yedik? Ya ben daha level ikide mi? Evet, artık level ikiyim. Şimdi arkadaşlar Firework'ü kullanalım. Hoppa! Evet arkadaşlar Firework. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yok artık.
Arkadaşlar biz bu bir maçta level iki olduk ayrıca. Arkadaşlar level ikide firework vermesi birazcık iyi olmuş. Siz de hemen hızlıca level iki yapıp e, firework'ı kullanarak level üçe çılgınlarcasına para kasabilirsiniz. Ve gene havuza düştük. Bu arada arkadaşlar e, havuza düşmek yararlı mı zararlı mı bilmiyorum. Çünkü havuza düştüğünde daha az kemiğin kırılıyor. Fakat galiba havuza düştüğünde de para kazanıyorsun ve burası neresi ya? Ya aman. Bir yerlere çıkıyoruz arkadaşlar. İlk defa görüyorum galiba ben burayı. Arkadaşlar biz nereye gidiyoruz? Arkadaşlar çok yükseğe çıktık. Aha bir delik var. Sakın sakın. Ya anladım. Bir üst tarafa çıkartıyorum. Bizi şuraya çıkartıyormuş galiba. Galiba. Of. Gördüm bu arada, kafamız <laughs> kırıldı. Arkadaşlar bu arada başlığı öyle yaptım da ee, başka bir şey yapabilirim. Ee, başka bir oyun daha oynayabiliriz. Bu videoda arkadaşlar birkaç tane Roblox oyunu oynayacağız. Yani. Arkadaşlar yüz elli bin, yüz yirmi beş bin paramız var. Hemen hızlıca yüz elli bin yapıp bu oyunu kapatacağım. Başka bir oyun oynayacağız. Ya bu arada daha çok ünlü oyunlar oynuyorum. Yani sık oynanan oyunları oynuyorum. Yani önümüze çıkabilen ve çok kişi, çoğu kişinin bildiği mapleri oynuyorum. Oynayacağız. Yani öyle çok az bilinen <laughs> mapleri oynamayacağız. Yani oyunları. Ya sadece bir yerim kopmuş. Çok da bir şey olmadı. Ee, şimdi şuradan şöyle atlayacağım.
Bug'a mı girdim ben? Aa, şurada bir tane <laughs> kaya var. Şuna şöyle. Arkadaşlar bu arada hafifçe yöneltebiliyorsunuz yani düşerken karakterinizi. Ama o kadar da iyi yöneltemiyorsunuz. Ama gene birazcık yöneltebiliyorsunuz bakın. Şimdi deneyeceğim birazcık yöneltmeyi. Bakın. Şimdi atladım ya. Bakın şimdi gördünüz mü? Karakteri döndürüyorum şu anda. Şimdi şu, şu tarafa git. Aynen bakın. Birazcık daha o tarafa düştü. Ama çok az yönlendirebiliyorsunuz. Yani şu şekil şu böyle böyle değil. Şö-, şöyle şöyle bakın. Bakın. Ş-, şöyle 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 şöyle. Yani çok az. Baksanıza ben döndürdüm az önce şeyi, karakteri. Şimdi sağ tarafa gitmesini istiyorum. Şimdi bak. Bakın gördünüz mü? Birazcık daha sağ tarafa doğru gitti. Şimdi onu sağ tarafa doğru yönlendirdim. Evet, bu bir tur daha atlayalım. Sonra başka bir oyuna geçelim. Of. Bu sefer hiç yönlendirmedim. Ve evet. Bu oyunumuz da buraya kadar. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Don't Press the Button. Ve bunu dediğim anda tuşa bastım. Sona gitmemizi istiyor. Arkadaşlar sona gideceğiz. Sona sona. Hadi hadi. <gasps> Ya. Sonda ne var çok merak. Niye böyle oldu bu ya? Hoppa hoppa. Ha, bu arada bir tane top, kar topu birini öldürürse o yok oluyor galiba. Ah! Ya ama haksızlık var. <laughs> Ya. Slide down. Ya hayır ya, bunu yapma işte. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Hayır oğlum istemiyorum. Ya aa. Aa. <laughs> Ya ölüyorsunuz, gitmeyin. <gasps> Yanlış yaptım. Ya ben sevmediğim şeylerden biri çıktı.
Basamıyorum. Ben bastım. Oha, çok kolay bu. Ben bir parkur prosu <laughs> olduğum için. La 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 la. Oğlum o kadar gitmeye de gerek yok aslında lan. Şurada durduğunda yetiyor. Ama olsun, biz gene de şeye gidelim de. Bu arada şuna basmadım. <laughs> Ya burada dursaydın ölmeyecektin. Aa, ölüyormuşsun lan. Ben... Dur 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 dur. Bir dakika. Ih, ya hayır, coins'i alacaktım. Arkadaşlar! Arkadaşlar bize bir şeyler oluyor. Boom. Ya arkadaşlar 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 arkadaşlar. Ya tamam yeter. Hii. Oh tamam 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 tamam. Oh tamam. Arkadaşlar. Fight. Arkadaşlar. bir ve bir. Al işte. Aa, süresi bitti yo. He ya. Ben de ilk oyunu gördüğümde bu haritayı neydi diye demiştim. Sonra gördüğümde sanki aa bir mumya varmış dedim. Şimdi de evet hatırlamaya çalıştım ve hatırlayamadım. Ve arkadaşlar ilk gördüğümde de mumya asla beni kovalamamıştı. Ben de onu görmemiştim. Bu yüzden yani hiçbir şey <laughs> anlamamıştım. Sektik arkadaşlar. Arkadaşlar lazerler geliyor. En kolayı, en kolayı, en kolayı. <laughs> Tung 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 tung. Ben mi öldüm? Oo, bunlar kolay kolay. Easy peasy. Bu mu olacak diye. İşte bak bu yüzden ya. Bu yüzden yanına yaklaşmıyorum. Ben niye öldüm hem? En kolaylarından biri bu.
Adamların hepsi ölüyor. Aa, ben de öldüm. O kadar da kolay değilmiş ama sonuçta kolay yani. Bir kere de ta nereye kadar gittim. Oh! Ya ama buradan atla. Ya anladım. Tamam tamam. Peki peki tamam. Çok da kolay değilmiş, tamam. Ya lütfen bak, sonu çok merak ediyorum. Ya içime girdi. Korsan. Korsan ne? Ne? Ben anlamadım. <laughs> Bak işte arkadaşlar, ben bu durumlardan <laughs> dolayı buna hiç or bas uzaklardan basmaya çalışıyorum arada bir. Evet, siz şimdi öleceğiniz. Ben de girdim bilerek. Çünkü ölmeyeceğim. <laughs> Kaç! Ha, ben bastım. Tsunami mi? Oha! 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 Bunlar basit şeyler kardeşim ya. O değil de. Tsunami sadece şuradakiler. Lan sen nasıl ölmedin? Tamam ya, atla. Ben coin toplamak istiyorum artık. Ya bir oğlum toplayın coin. Kaç. Hangisi o? <gasps> Ee, üstünde. Bakın böyle duracağız. <laughs> Taktiğini buldum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz Lan niye sansürlendi? Ya hayır ya. Korkuyorum. Bu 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 bu. Kesin öleceğiz ama. Oh tamam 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 tamam. İlki sıkıntı. Kalanları yüzde seksen yapıyor. İlkini. <laughs> Sadece ilki birazcık diyor. Zor, kalanları yüzde seksen oluyor. Ben, ben yerinde olsam abi oyunun maviyi yıkarım şu anda.
Bunu yıktı lan. Aa, kazandık. <laughs> Ya coin alamadım. Ya gene mi bu? Ya arkadaşlar korkuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Oh. Oh. Tamam buna buna. <laughs> Arkadaşlar burada arda arda iki kez aynı mini game geldi. Lütfen. Lütfen. O tamam. Vallahi billahi ben buna gideceğim. Ama bak ne kadar yalnız olursan olursan o kadar senin olduğun yerin düşme ihtimali o kadar çok çok oluyor. <laughs> Bak o en ya o yalnızdı. Düştü. Kaç kaç. Aha gene gene lazer, gene lazer, gene lazer silahları. Kill aldım abi ben. Abi onlar takım <gasps> ben yalnızım. Lan yazık değil mi lan bana? Ya millet takım kurmuş. Ha A- AFK olmaz işte o iş. Arkadaşlar biz bir ve bir atıyoruz da üç kişi var diyor. Ya gene ikimiz de öyle. <gasps> Arkadaşlar. Öf. Ah. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Bakın şurada dişlerim arada bakın azıcık böyle gözüküyor ya. Ne? Aa, dinozor. Dinozorlar çemberlerin içinden geçmeye çalışıyor. Çemberlerin içinden geçen dinozorlar. Da bu zormuş ya. Ha, bir kişi kazanacak mı? Bir de oğlum bu zor. Aslında o kadar da değil. Kim kazanacak? Herkesin gelmesi mi lazım? Herkes geldi. Buna ne oluyor oğlum? Ha, bu da geldi. E <laughs> İşte bu. on pointle kazandım. on on. Oğlum millet hiç yapamamış. Şansa bak. Çok yakın durmayacağım. Hatta tren bile geçebilir. <laughs> Splef mi? Ne lan bu? Hii, anladım, anladım. Kaç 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 kaç. Abi. Ya oğlum.
Aa! Ya abi ne yaptınız ya? Abi ama çok zor ya. Sürekli biri geliyor karşıma. Abi çok kolay. Oha, canımız çok hızlı mı gidiyor? Oğlum canım yarılandı. Aha. Açtım. Açılmıyor. E Knowledge.
Knowledge. Knowledge. Knowledge. Knowledge. Knowledge. Knowledge. Knowledge.
Oğlum buna ne denirdi ya? Lise miydi? Neydi? Bir şey oluyordu. Ya gene mi bu?
Knowledge. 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 No.
Arkadaşlar. Ev. Bu muydu? Ya hayır işte ya. Ve aynen aynen where are we? Biz neredeyiz arkadaşım? Bu ne ya? Ya. Bekle. Nereden başladık biz? Burada. Hep sağdan.